Evet arkadaşlar, yine başladık, yine geldik. Üzücü bir durumlar yaşadık. Bundan önceki videolara bakarsanız o kadar balık öldü. Taşınma esnasında kurtaramadık. Bidonlara koydum, hava motorları. Her şeylerini yaptım ama bir balığın ölmesi hep suyu zehirlemiş. İstenmeyen şeyler oldu falan filan. üç dört ay üzüldüm. üç dört ay hiçbir şey yapmadım. Üzüldüm diyorum. Çok üzüldüm. O yüzden bıraktım hatta. Yapmayacağım dedim. Dayanamadım. Yani ben Yunus'suz yapamıyorum. Bu benim yanımda olacak. Zaten akvaryum ufacık görüyorsunuz. Bunlar da bayağı oldu yani, bir on beş yirmi gün oldu. Çok iyi gelişiyorlar. Akvaryum küçük ama bakmayın kocaman olur bunlar. Yani öyle şu kadar hacim, bu kadar hacim falan öyle bir şey vardır muhakkak. Yok demiyorum ama şimdi bunlar küçücük. Parmağımı koyayım. Küçücük. Göreceğiniz şunları üç ay sonra kocaman olacak. Hepsi on beş santim yirmi santim balık olacak. Ama imkan olursa tabii büyük tanklarda, büyük şeylerde bakılmasını öneriyoruz yani. Kalite iyi. Mülayim abi sağ olsun Ankara. Kalitenin adresi bana göre. Gene üç tane verdi. Kırmadı bizi. Bıraktıydım normalde, yapmayacaktım ama bunları görünce dayanamadım. Akvaryum da çok küçük ama dedim işte yani yine yanımda benim Yunus olacak. Yunus'suz yapamıyorum. Böyle bir şeye tekrar başvurduk. Şartlar falan uygun değil ama e, en azından devam edeceğiz. Kalitesi hoşuma gidiyor, çok güzel. Bunlar kocaman olur. Şimdi şöyle kısa bir video atayım. Gene sorularınız falan varsa Yunus'la ilgili sorun. Buna bile küçük şey taktım. <laughs> Çünkü olmuyor. Yunus temiz suyu seviyor ve e, gözleri şişiyor biliyorsunuz hemen. Sakın protein, aşırı protein vermeyin. Gözleri şişiyor Yunusların. Biz de çok geç anladık bunu. Kafa yapalım diye balığı öldürmeyin. Tetra Pro kullanıyorum. En iyisi, hiçbir zaman hasta olmaz, öldürmezsiniz. Tetra Pro verirseniz sağlıklı olur. Genelde kafa varsa olur, olmazsa olmaz. Videolarımda defalarca bahsettim. Yine arkadaşlar siz soracağınızı sorun, ben cevaplarım. Bir şey bırakmam. Böyle yanımda dursun diye. Uygun değil ama akvaryum, yapacak bir şey yok. Yanımızda elli santimlik yanımızda dursun. Şöyle sabah kalktığımda bir bakayım. Yapamıyorum çünkü ben Yunus'suz <laughs> demiştim. Öyle bir girdik gene bu işe. Devamı gelir zaten de. Şunlar bir yavru al. Geçen yavru aldım. Şu şey yaptı. Tam yedinci gün ağızdan bıraktı. Neredeyse yavru aldıydım bunlardan. Öyle göstereyim. Tam öyle başlayayım dedim. Olmadı videoyu. iPad'de tabii şey yapamadı bir türlü. Heh, sabitleyemedi. Yani bugünlük bu kadar olsun. Devamı sorularınızı sorun. Ben biliyorsunuz cevaplıyorum. Hiç aksatmam sorularınızı. Ee, Yunus'la ilgili ya da akvaryum, akvaryum kültürüyle ilgili her şeyi sorabilirsiniz. Görüyorsunuz değil mi? Yani bu balık olur. Bu balık olur. Arkadaki olur. Ortada ikisi dişi, bir erkek. Şu erkek anladınız zaten. Yani ufacıkken bile kafayı görüyoruz değil mi? Yoksa sonradan çıkan mı kadar öyle bir şey yok arkadaş. Kafa Yunus budur. Ufacıkken kafa kocaman olacak. Sonradan büyüyor zaten. Kalın sağlıcakla.